Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 12. sınıf coğrafya ve AYT coğrafya konuları içerisinde yer alan Türkiye'nin işlevsel bölgeleri ve bölgesel kalkınma projeleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza bakalım. Hizmet sektörü içinde yer alan yönetim bölgeleri işlevsel bölgelerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölge kapsamına girer? Sorunun çözümüne geçmeden önce işlevsel bölge bilgisini tekrar edelim. Arkadaşlar, işlevsel bölgeler ekonomik ve kültürel yönden yerel, bölgesel, ulusal ve küresel çapta diğer bölgelerle etkileşim gösteren bölgelere denmektedir. İşlevsel bölgeler 4 bölüme ayrılmaktadır. İşlevsel yönetim bölgeleri, işlevsel hizmet bölgeleri, işlevsel istatistik bölgeleri ve işlevsel plan bölgeleri. İşlevsel yönetim bölgeleri ülkemizde yerel ve merkeze bağlı olmak üzere ikiye ayrılıyor. İşlevsel hizmet bölgeleri ise Türkiye geneline yayılan Türkiye İstatistik Kurumu, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü, Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Birliği gibidir. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Soruda diyor ki, buna göre aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölge kapsamına girer? Seçeneklere baktığımızda D seçeneğindeki Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü işlevsel hizmet bölgeleri içerisinde yer alan bir müdürlüktür. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Türkiye'nin bölgesel kalkınma projeleri ile ilgili bilgi yarışması yapan Sedat öğretmen iki grup oluşturup grupların yöneltilen sorulara verdikleri cevaplardan bazılarını aşağıdaki tabloda göstermiştir. Bakalım bu cevaplara. Türkiye'nin ilk bölgesel kalkınma projesi GAP'tır. DOKAP'ta kıyı kesimde ürün çeşitliliğini artırmak amaçlanmıştır. Bu bölgede yer alan projelerden biri de Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'dir. Doğu Anadolu Projesi'nin hedeflerinden biri de hayvancılığın gelişmesini sağlamaktır. UNESCO Dünya Miras Kenti kapsamında yer alan Safranbolu, Zonguldak, Bartın, Karabük bölgesindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gruplara yöneltilen sorulardan biri olamaz? DOKAP'ın amaçlarını sormuş. DOKAP'ın amaçları ikinci cevapta bulunmaktadır. Karadeniz bölgesinde kaç tane gelişim projesi var? Üçüncü cevap bununla alakalıdır. Doğu Anadolu projesi ile ulaşılmak istenen hedefler nedir? Dördüncü cevap bununla alakalıdır.
D seçeneği UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan kaç tane şehrimiz vardır? Beşinci cevap bununla alakalı değildir. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. Yani D seçeneği yukarıdaki cevapların sorularından biri olamaz. Hemen yeni bir soruya bakalım. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır. Bu çalışmalardan bir tanesi de Güneydoğu Anadolu Projesi'dir. Bu projenin hedefleri arasında faaliyetlerden hangileri bulunmaz? Bakalım. Birinci faaliyet sulama olanaklarını geliştirmek. Evet, bulunur. 2. Dağcılık ve kış turizmini geliştirmek bulunmaz. 3. Hidroelektrik enerji üretimini sağlamak. Arkadaşlar, GAP'ın zaten en temel iki amacı sulama olanaklarını geliştirmek ile hidroelektrik enerji üretimini sağlamaktır. Dolayısıyla 1 ve 3 GAP'ın hedefleri arasında, 2 ise GAP'ın hedefleri arasında değildir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Hemen yeni bir soruya bakalım. Aşağıda Batman ile ilgili bilgiler verilmiştir. Batman 1948 yılında demiryolu istasyonu ve çevresinden ibaret tarım ve hayvancılıkla geçinen küçük bir kasaba konumunda olan yerleşim yeriydi. Günümüzde Batman 600 bin nüfuslu büyük bir şehirdir. Kurulu bulunan petrol rafinerisi bölgenin sosyoekonomik yapısını değiştirmiş, göç alan bir yerleşim yeri haline dönüştürmüştür. Buna göre Batman ilinin büyüyüp gelişmesinde öncelikle hangi ekonomik faaliyetin etkili olduğu söylenebilir. Batman ilinin büyüyüp gelişmesinde petrol rafinerisinin bulunması birinci derecede etkili olan bir faaliyettir. Dolayısıyla cevaplara bakıyoruz. B seçeneğindeki enerji kaynak üretimi bilgisi doğru bilgidir. Doğru cevap B seçeneğidir. Yeni bir soruya bakalım. Bu yöntemle çiftçilerin ürettiği tarım ürünlerinin şehirlere taşınması yerine tarımsal üretim şehirlerde yapılır. Aşağıda Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında sulama kanalları üzerinde gerçekleştirilen bir uygulamanın fotoğrafı gösterilmiştir. Bu uygulama ile hangilerinin yapıldığı söylenebilir. Bakalım, güneş enerjisinden yararlanılmıştır. Evet, güneş panelleri konulmuştur. Buharlaşmayı azaltıp su tasarrufu sağlanmıştır. Evet, suların üstü örtülüp gölge oluşturularak buharlaşma azaltılmıştır. Doğru. Boğulma riskine karşı güvenlik önlemleri alınmıştır. Evet, GAP yöresi yazın aşırı sıcak olduğu için kanallarda yüzme faaliyetleri sıkça yapılmaktadır. Bu şekilde üzeri kapanarak kanalın boğulma riskine karşı da güvenlik tedbiri alınmıştır. Yani her üç maddede yapılmıştır. Dolayısıyla E seçeneği doğru cevaptır.
Hemen yeni bir soruya bakalım. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır. Ekonomik ve sosyal kalkınma için gerekli her türlü kaynağın, nüfus ve ekonomik faaliyetlerin ülkenin her yerinde dengeli dağılması hedeflenmiştir. Bu amaçla yapılan çalışmalardan biri de Artvin, Bayburt, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Rize, Samsun, Tokat ve Trabzon illerini kapsayan Doğu Karadeniz Projesi'dir. Yani DOKAP'tır. Bu illerin potansiyeli göz önüne alındığında proje kapsamında çalışmalardan hangilerinin yapılması daha uygundur? Bakalım, başta yaylacılık olmak üzere turizm faaliyetlerini geliştirmek. Evet, DOKAP'ın amaçlarından birisidir. Doğal kaynakların daha verimli kullanımını sağlamak. Evet, bu da DOKAP'ın amaçlarından birisidir. Ulaşım ve iletişim hizmetlerini güçlendirmek. Evet, yüzey şekillerinden dolayı bu alanda da geliştirilmek istenen bir alandır. Dolayısıyla E seçeneğinde 1, 2, 3. Maddenin, 3 maddenin de olduğu cevap doğru cevaptır. Hemen yeni bir soruya bakalım. Devletin ülkeyi kolayca yönetmesi, hizmetlerin yurt geneline ulaşımının sağlanması, denetim için yasaların dikkate alınmasıyla ayrılan bölümlere göre yönetilen bölgelere işlevsel yönetim bölgeleri denir. Ülkemizde işlevsel yönetim bölgeleri yerel ve merkeze bağlı yönetimler olarak ikiye ayrılır. Yerel yönetimler belediye ve muhtarlıklardır. Merkeze bağlı yönetimler ise valilik ve kaymakamlıklardır. Bu bağlamda belediye hizmetlerinin daha verimli yürütülebilmesi için nüfusun fazla olduğu şehirlere büyükşehir statüsü verilmiştir. Buna göre aşağıdaki şehirlerden hangisi bu statüye sahip değildir? Arkadaşlar, ülkemizde 30 adet büyük şehir vardır. Aşağıdaki illerden Zonguldak büyükşehir statüsünde olmayan illerimizden biridir. Hemen yeni bir soruya bakalım. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır. Ekonomik ve sosyal kalkınma için gerekli her türlü kaynağın, nüfus ve ekonomik faaliyetlerin ülkenin her yerinde dengeli dağılması hedeflenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu amaçla yapılan çalışmalardan biri değildir? Güneydoğu Anadolu Projesi bölgesel kalkınma hedeflenmiştir. Türk Akım Gaz Boru Hattı Projesi bu bölgesel kalkınma projesi değildir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, Zonguldak Bartın Karabük Projesi, Doğu Karadeniz Bölgesel Gelişim Projesi her biri bölgesel kalkınma projeleridir. B seçeneği değildir. Bir boru hattı projesidir. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.